Bursa'nın dağ ilçelerinden büyükşehire göç eden aileler, Dağder'in katkılarıyla yüzlerce yıllık geleneklerini her hafta salı günü yaptıkları danışık gecesiyle yaşatmaya devam ediyor. Bursa'nın dağ bölgesi olarak adlandırılan KELES, ORHANELİ, HARMANCIK ve Büyükorhan ilçelerinin köylerinden Bursa'ya göç eden aileler, Dağder'in Tahtakale'de bulunan binasında düzenlenen gecede yöresel oyunlar oynayıp yöresel ürünleri tanıtarak gelecek kuşaklara aktarıyor. Geceye birçok vatandaşın yanı sıra DAĞDER Başkanı İsmail Aydoğdu, AK Parti Milletvekili Osman Mesten, Avukat Mustafa Yavuz, Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Fethi Yıldız, İshakder Başkanı Hasan Hüseyin Yılmaz ve birçok protokol daha katıldı.
İnşallah bu tür birlik, beraberlik faaliyetlerimiz ilçemize de faydası dokunur, gündeme gelmesine neden olur. Bir takım ne yapmamız gerekti? DAĞDER Danışıkları 37 yıldır bir gelenek. Malum olduğu üzere 6 Şubat'taki depremden sonra işin olağan şekline uygun olaraktan ertelendi. Ama hayat bir şekilde devam ediyor. Türkiye tekrar yüzü gülmek zorunda. DAĞDER Danışıkları hem yöre kültürünü yaşatmak, hem birlik beraberliğe devam ettirmek, hem dertleşmek, hem birbirimizden haberdar olmak bakımından bir ocak görevi görmekte. Bu böyle de devam edecek.
Devletimiz büyük olduğu, milletimiz büyük olduğu sürece Bursa'mızda, dağlarımızda bu büyüklüğü oranda hem katkıda bulunacaklar hem de hizmetlerin karşılığını alacaklar.
Yöre özelinde gerek Cumhurbaşkanlığı seçiminde gerekse milletvekilliği seçiminde hemşerilerimizin başta AK Parti anlamında ve genelde Cumhur İttifakı anlamında ama özelde bizlere olan desteğiniz, katkınız her zaman olduğu gibi bundan sonra da sürecektir. İnşallah seçim akşamında listeler, sonuçlar açıklandığında vermiş olduğunuz bu destek evrakla da kayıtla da sabit olmuş olacak.
Birlik ve beraberlik konusunda gerçekten daha yöresinde bir sıkıntı yok. Artık böyle herkesi kucaklayan, herkese aynı mesafede olan ve gerçekten de olağanüstü hizmetler yaparak o yöreyi mutlaka kaldırmamız konusunda biz her zaman sizin yanınızdayız ve sizlerle beraber olmak durumundayız. Ben yine Cenab-ı Allah birliğimizi bozmasın, beraberliğimizi bozmasın. Hemen bu seçimlerden sonra yerel seçimler var.